Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Devran. Bugün sizlerle birlikte Strike is çekeceğim. Yanımda Mert var. Evet. Mert ne yapıyorsun be? <laughs> Arkadaşlar Mert bayağıdır oynuyor. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu neredeyse hiç oynamadım. 2 defa oynadım. Şurada adam var mı? Gördüm ama gitti.
Profesyonel.
Arkadaşlar profesyonel bu arada Mert.
Oynuyor.
Bayağıdır oynuyor yani. Buradan geçebiliyor muyduk?
Alo.
Geçemiyoruz. Çek. Arkadaşlar aha adam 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 adam.
Bu bizden.
Aa bizden miyim? Aa yok böyle bir fail. Arkadaşlar bir dakika F'ye basıyorum. Daha demin de şeydik arkadaşlar biz. Nasıl diyeyim?
Vur vur.
Blue'yduk, o yüzden karıştırmışım. Bu arada arkadaşlar evet gördüm biliyorum.
Devran silahıma bak.
Bu arada arkadaşlar bu elimdeki silahın özel gücü bu. Hızlı gidiyorsunuz. Sağ tık, aynen.
F'ye basınca can yenileme gidiyor var.
Sağ tık yapınca hızlı gidiyorsunuz. Ayrıca F'ye basıp arkadaşlar gücünüzü değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben gücümü can yenileme yaptım. Bir dakika yapamadım. Gördüğünüz gibi canım yenileniyor burada durunca.
Devran gel.
Aa, bir de arkadaşlar can yenilerken silahla sıkamıyorsunuz. O çok kötü bir şey. O yüzden biraz sıkıntı. AK alayım şuradan. Şöyle. Oo. Oo. Bende de o şey var. Aha geldi. Ha. Ne oldu? Arkadaşlar ilk killimizi almak üzereyiz. Aa adam şey yapmış ya. Akıllı. Oradan şey yapmış. Öldürecektim yoksa.
Ne yapayım?
Ne? Aa, level 8 olmuş. Evet. Nerede doğdum ben? Yan base'de doğdum. Şuradan. Bu arada arkadaşlar çok ses çıkıyorsa özür dilerim. Diyemiyorum yine. Ha, oha. Adam geliyor şurada. Da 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 da.
Devran nereye gidiyorsun? Bir dur da yani seni bulayım. Heh.
Beni vuracağım.
Aha adam.
Aha burada da adam var.
Oo.
Da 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 da. Ölmedi. Aa.
Aha.
İlk killimizi aldık arkadaşlar sonunda.
Sen mi?
Şunu alayım, can yenileme veriyor. Arkadaşlar bir de bu silahları şuraya gelip F'ye basınca alıyoruz. Allah Allah, ben başka yere gittim gerçi. Buraya gelip arkadaşlar F'ye basın, üstüne gelip aldık.
Veya yoksa 200 liraya alıyorum.
Bunun şeyi can yenileme ve neymiş? Bu. <laughs> YouTube şey atıyor gibi.
Devran aşağıda bir sürü adam var.
Neredesin? Burada mısın? Öldün mü? Kaçıyorum. Ha gördüm AK'li. Can aldı. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Öl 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 öl. Arkadaşlar öldürdüm. Yine. Şunu da yapayım. Canımı da fullledim arkadaşlar. Mert ne haber? <laughs> PlayStation işareti var. Gelme oğlum gelme.
Abi benimkiler sessiz olacak.
Gelme lan gelme. Beni takip ediyor. Aha silah.
Devran.
Ne?
Devran.
Ha. Ne?
Devran.
Ne?
Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Benimkiler sessiz olacak.
Bayağı ses geliyor arkadan senin yalnız.
Yani anladın değil mi?
Hiçbir şey anlamadım ama olsun. Bir dakika kaç dakika olmuş bakayım bir.
Sessiz olacak benim.
Bir dakika kanka kaç dakika olmuş bakayım. 2 dakika sonra videoyu bitiririm arkadaşlar. Bitireceğim yani arkadaşlar.
Tamam mı?
Ne?
Benim çektiklerim sessiz olacak diyorum.
Oğlum. Ha tamam. Olur. Oğlum ne yapıyorsun durmadan benim önüme geliyorsun Allah'ım ya. Aa arkadaş adamı gördük. Öldüremedim. Mert bana kase attı. Hatta ben ona kase attım. Aa Mert yine kase attın ya.
Ben. <laughs>
Aa adam geliyor. Ona kase atma ben alayım bari.
Tamam onu sen ama
Aa ben öldüm. Bu sefer de ben öldüm. <laughs> Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar bakalım kaç dakika olmuş. Bir dakika kaldı. Bir dakika kaldı gibi. Aa adam.
alıyorum devam.
Bak kanka ya öldürsem ya da adam öldürsem videoyu bitireceğim. Öleceğim büyük ihtimalle. Kaç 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 kaç. Ölme. Ölme. Öldüm. Neyse arkadaşlar.
Ya.
Bugünlük de videomuzdan bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.